Arkadaşlar part 2 yapacağım demiştim. Şimdi part 2'den devamını yapacağım. Şimdi buradan bir tane bir yazı yapacağız. Şöyle yapalım. Şimdi yazı için T'ye basıyoruz. Şimdi buradan TR yazmayacağız. Bu sefer istediğiniz bir tane plaka yazacaksınız. Şöyle hepsinin büyük olacak. Hepsi büyük olacak. Aralarında iki boşluk olacak. Mesela 34 34 H D F H D F 55 yapalım. Evet. Tamam diyoruz. Şimdi bunu tam ortadan büyütüyoruz. Böyle kocaman olana kadar büyütüyoruz. Böyle büyüdü. Şimdi bir tane yine yuvarlak yapıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Bir tane yuvarlak buraya koyuyoruz. Çok büyük oldu. Küçültelim biraz. Şöyle bir tane üstte küçültelim. Bir tane üstte. Bir tane de alta. Alt. Avustralya yapacağım için mavi. Küçük. Küçük yapıyorum. Ama bu çok koyu oldu. Devam. Şimdi bu mor oldu. Göremiyorum. Şimdi bu mor oldu. Bunu mavi yapacaktım değil mi? Mavi. Mavi mavi masmavi. Tam. Tam tutturdum. Şimdi bir tane ay yapalım. Bu beyaz olacak. Şimdi bu küçük olacak. Bu böyle. Bunu böyle yapalım. Şimdi yıldızımızı alalım. Bir tane de yıldız. Yıldızımız yok. Yıldız. Yıldız. Nerede bu? Burada. Şimdi bunu da beyaz yaptık. Küçültüyoruz. Küçülmüyor bu. Hop. Bir tane de böyle. Ne oldu? Ne güzel. Şimdi böyle devam edelim. Avustralya'nın yıldızlarını yapalım.
Bir tane böyle. Hepsi aynı şekilde. Küçültelim. Şimdi devam edelim. Bunu da böyle, bu çok küçük oldu, minnak oldu. Bunu da böyle ayarlıyoruz. Daha işimiz çok var. Burada var, burada. Böyle. Bir tane de küçültelim. Bunu da küçük yapalım. Bir santim büyütelim. Bunu da yapıyoruz küçücük. Neyse arkadaşlar, siz ona bakmayın. Dövecektim kardeşimi. Devam edelim. Bu diğer yıldız olmadı. Yıldız 17 olmadı. Çünkü çok yıldız kullandık. Şöyle daha iyi görebilmem için. Siz de görüyorsunuzdur. Hayda. Bu değil yıldız. Minnacık yapalım bunda. Böyle. Şunu da şöyle koyalım. Hepsini böyle part 2'de devam edeceğiz demiştik. Devam ediyoruz işte. <clears throat> Şunu da şöyle koyalım. Değmesin. Ama bunlar kötü oldu biraz. Siz daha güzelini yaparsınız diye düşünüyorum. Bu kadarlık idare eder işte. Bu burada başlıyor. Buradaki yıldız bunu ayarlayamamışım. Bu da oldu. Şimdi tamam. Bu hep oldu. Şimdi daha işimiz bitmedi. Bu altı da beyaz renkte bir tane yazı yazacağız. İstediğinizi yapabilirsiniz. Mesela ben böyle yapacağım. Böyle yazalım. Bir küçültelim. Böyle. Çok komik gözüktü. Tamam. Bunu da <clears throat> böyle. Dur, bu olmadı. Şu yazıyı, yok yazı. Yazıyı biraz ortalara doğru götürelim.
Böyle yapalım. Şimdi buradan istediğimizi yapabiliyoruz. Şimdi gelelim. Burada ben otomotiv yazdım. Böyle yapıyorum. Ve buraya basıyoruz ve bir tane de buraya. Ve geldiğimizde arabamız böyle oluyor. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın.